Sabah uyanıyorsunuz, gözünüzü açar açmaz aklınıza ilk o geliyor. İçmeden ne dikkatinizi toplayabiliyorsunuz ne de enerjiniz yerine geliyor. Aldığımız bir yudumla keyfimiz de motivasyonumuz da hızla yükseliyor. Peki günümüzde çoğumuzun severek tükettiği kahveye neden bu kadar ihtiyaç duyuyoruz? Onsuz bir hayat neden düşünemiyoruz? Kahve bize neden bağımlılık yapıyor? Önce kahvenin nasıl ortaya çıktığına bir bakalım. Kahve 3. yüzyılda Kaldi adında Etiyopyalı bir keçi çobanı tarafından keşfedildi. Çoban keçilerinin kahve çekirdeklerini yedikten sonra çok enerjik olduğunu fark etti. Böylece kahve insanoğlunun hayatına girdi. İlk ticari kahve tarımı ise 15. yüzyılda Arabistan'da yapıldı. Sütlü, kremalı, karamelli, çikolatalı, şuruplu. Onlarca türü var. Hepsinin özü ise bu çekirdeklerden oluşuyor. Kahve içtiğimizde içindeki doğal uyarıcı kafein vücudumuzu harekete geçirir. Kafeinin metabolizmayı hızlandırma, egzersiz performansını artırma ve ruh halimizi yükseltme gibi çok sayıda etkisi var. Asıl bağımlılık yapan da bu zaten. Ortalama olarak 200 mililitrelik bir fincan kahvede fark edilebilir etkiler oluşturmaya yeten yaklaşık 100 miligram kafein bulunur. Kafein tüketildiğinde kandaki maksimum konsantrasyonuna ulaşması 30-60 dakika civarı sürer. Etkileri ise kişiye bağlı olarak 3 ila 9 saat olur. Kafein midede hızla emilir, daha sonra beyne ulaşır. Burada bize yorgunluk hissini veren adenozin molekülünün reseptörlerini bloke eder. Bu nedenle kahve içtiğimizde vücudumuzda yükselen kafein miktarı sayesinde bitkinlik hissetmeyiz. Diğer bağımlılık yapan maddelerde olduğu gibi kafein de fiziksel olarak bağımlılık yapar. Düzenli ve sürekli olarak kafein tüketimi beyin kimyasında değişikliğe neden olur.
Aniden kafein alımını kesmekse beyinde adenozinin bağlanabileceği bir sürü serbest reseptör bırakır. Bu da güçlü bir yorgunluk duygusu yaratır ve kahve içmeden kendimize gelemediğimizi düşünürüz. Bu bağımlılıktan nasibini almış en ünlü kişi Fransız yazar Balzac'tır. Uzun saatler çalışan ünlü yazar günde tam 50 fincan kahve içiyordu. Hiçbirimiz kahveye o denli düşkün değiliz elbette. Ama azı karar, çoğu zarar sözü kahve için de geçerli. Doktorlar günde 4 fincanı aşmamayı öneriyor. Buna uyduğumuz sürece güne keyifle, mutlulukla ve dopdolu bir enerjiyle, yani bir fincan kahveyle başlamamak için hiçbir neden yok.